Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yaptığım oyun evini göstereceğim arkadaşlar. Dün akşam uğraştım. Hemen başlayalım. Burada bir tane masam var arkadaşlar. Şurada miniş oyuncaklarım falan filan var. Ve bir tane biberon var. O aslında kedi biberonuydu ama benim oldu işte. Daha ağızlarına bile sürmediler ki onu. Burada bir tane puzzle var. İki tane var. Kayu'du. İki tane. Bir kutunun içinden iki tane çıkıyor diyebiliriz. Burada da miniş oyuncaklarım var. Burada da bir squish'imiz var. İşte çok göstermeyelim zaten çok çok fazla yer var. Arkadaşlar, burası boş kaldı bu arada. Ve arkadaşlar, burada bir alışveriş sepeti var. Burada da bir top var. Burada bir çöp kutusu var. Söylemiş miydim? Unuttum herhalde, söylemedim. Burası boş kaldı dediğim gibi, hemen içine girelim. Hafif zor girilse de girdik. Ah, tamam. Burada bir kutu var arkadaşlar. Ama alayım. İçinde arkadaşlar, içinde ne geldi elime? Bu geldi. Ay, elime hep saç geliyor ya. İşte bu şekilde bir tavşan var. Tavşan altın renginde ve kulağı da mavi cam şeklinde. Siz tabi tam beyaz gördünüz ama o cam değil. Arkadaşlar, burada bir kelebek midir? Uçuç böceği herhalde. Ay, düştü. <laughs> Burada da bir C harfi var arkadaşlar. İşte böyle. Bunu herhalde daha çok çıkıyor bunlardan arkadaşlar. Bunları birleştiriyorsunuz, bir cümle çıkıyor da olabilir. Ay, bir de şunu göstereyim. Bu ne diyorsanız, ay alamadım. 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 Ay, hep elimden kayıyor ya. Alamıyorum. Heh, aldım. Lego. 2 saattir bunun için almaya çalışıyorum. Arkadaşlar, bu arada arkadan sesler gelirse özür dilerim. Koyalım yerine. Tam da uyuyor buraya. Burada iki tane mutfak seti var. İki tane. Burada onun bir kutusu var. Burada da onun bir kutusu var. Burada mini evi var arkadaşlar. Buradan saç çıkıyor. Çünkü burada bir beşik var arkadaşlar. Bakın, böyle bir beşik var. Ay. Kayu. Ayıcık. Niloya. Pepe'ye benzer bir karakter. Bu Pepe değil arkadaşlar. Nasıl göstersem şu şekilde. Arkadaşlar, yatay yapsam daha mı iyi olur? Yok ya, böyle. Arkadaşlar, maalesef bunu böyle düz izlemeniz gerekiyor. Yani burada bir Niloya evi var. Hemen ay, açamadım. <laughs> İşte ne bileyim, squishy'ler var. Miniş eşyaları, dondurma, notebooklarım falan filan var. Bu ikisinin dolabı çıktı arkadaşlar. Bunu kaybettim. Bu da şurada duruyor. İçini gösterip açıp göstersem diye düşünüyorum. Burada şeyler var. Arkadaşlar, her tarafı açtım durdurduğum için.
Tost makinesi var. Burada ne bileyim bir mama kabı minişler için herhalde. Bunu tam bilmiyorum. Burada ne bileyim fincanlar, tabaklar falan filan. Dediğim gibi şu şekilde şeyler var. Bu şalgam <laughs> diyorum ben ona. Bu minişlerden çıktı arkadaşlar. Miniş oyuncaklarından. Daha ikinci miniş aldığım seriydi herhalde. Ay ben kapatayım. Zor kapanıyor bir de. Oh. Ben burayı nasıl kapatacağım? Heh. Tamamdır. Şurayı zaten gösterdim. Tabak yok aslında. Tava, teve neyse artık. Tava, teve diyecektim. Tava ve ne bileyim kaşıklar, spatulalar, maşa falan filan var işte. Burası bu kadar. Burada çekmecede kendi yaptığım kağıttan şey var. Bilgisayar klavyesi var. Bu çok geriye kaymış. Burada da bir mikrofon var. Aa, niye gözükmüyor? Ha, yukarı. Ha, ters koymuşum o yüzden. Burada da bir mikrofon var ama kaymış yanlışlıkla. Bu çekmecemiz boş. Ve hemen ve şurada da arkadaşlar bir tane makyaj seti gibi bir şey var. Böyle içinde şöyle şöyle şeyler var. Tabii göremiyorsunuz ki için, Allah Allah. İşte böyle şeyler var işte. Ben çok doldurduğum için kapatamadım bunu. Bakın normalde şurada zincir var. Ah. Bakın. Bunu bunun içine geçiriyorsunuz. Ah, geçiremedim. Burada gene çöp kutusu var. 3 kere dedim. 3 kere dedim her zaman gibi. Burada arkadaşlar hani burada Barbie şeylerim var ya. Şurada da oyuncak sepetlerim var. Burada da 2 tane Barbie'm var arkadaşlar. Burada mini evi gene hep söylüyorum. Burada da bir Lego şey var. Burada kutusu var. Burada gene şu halılardan var. 2 saattir uğraşıyorum buna. Tabii dün uğraştım bunun hepsine, dün akşam arkadaşlar. İşte böyle bir yer. Yorumlara yazarsınız nereyi göstermediğimi. Göstermediğim bir yer varsa. Ben de size söyleyebilirim. Arkadaşlar. De şurada arkadaşlar şey var. Masa var dediğim gibi. Şeyler var. İşte arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hemen durun arkadaşlar. Şovumu yapayım. Benim karakterim neredeydi? Burada. Arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Gene çantamız falan düştü. Onu da hemen kaldıralım şöyle. Bir şey düştü mü? Hayır, düşmemiş. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Her zaman aman ne dediğimi de unuttum. Like atın, abone olun, yorum yazın, bildirimleri açın, paylaşın, her şey yapın işte. <laughs> <laughs> Arkadaşlar 80 abonede yüzümü gösterdiğim bir video çekeceğim. Bunu kaç kere söylediğimi unuttum. Sanırım 999 olmuş olabilir ama çoğunuz duymadı bunu. Ay, ıslak burası. Değilmiş. Cam parçasıymış. Bunu temizleyelim hemen. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ben şunu temizlemeye gidiyorum. Süpürge neredeydi?